Yaşar Kemal Parkı daha önce 48 bin metrekarelik bir alana sahipti. Bu 48 bin metrekarelik alanın hemen ön kısmında atıl durumda olan, hiç kullanılmayan değişik bir alan vardı. Biz bu alanı değerlendirme noktasında ilk önce dolgusunu gerçekleştirdik. Dolgu gerçekleştirdikten sonra da çok güzel bir park yaptık. Van halkının hizmetine sunulmak üzere. Parkımızda hangi müştemilatlar var? 5000 metrekarelik biyolojik bir gölet bıraktık. Oranın doğal kısmına hiçbir müdahalemiz olmadı. Sadece etrafını ördük. Daha sonra burada çeşitli hayvanların barınması için imkan sağlayacağız. Bunun yanı sıra amfiteyatro bulunuyor. 1200 kişilik amfiteyatro bulunuyor. Bir de 1000 tane, yaklaşık olarak 1000 tane ağaç dikimi yaptık. Mevcut alanda, yeni yapılan alanı kastediyorum, 20 bin metrekarelik yeşil alanımız mevcut.
İlaveten 1200 metre yürüyüş yolumuz var. Bundan sonra Van halkımızın yürüme amaçlı bu parkımızı kullanmasını canı gönülden istiyoruz.